Yapıştır.
Jawa toz duman.
<laughs>
Aga vitese bak.
Çal çalışacak.
Dikkat edeceğim.
Oğlum patlayacak lan.
Oğlum toz duman bir şeyler oluyor burada.
Oğlum bir şey oluyor.
Arkadan patlatıyor acı egzozdan.
Oğlum egzozda kim bilir ne kadar kurum vardı kaç yıldan beri.
Toz. Ah olacak ya.
Hadi.
Cikleye basıyorsunuz mu?
Dur.
Cikleye basıyorsunuz mu sürekli?
Hayır.
Cikleye basmıyoruz oğlum. Ciklede çalışmaz.
Şey açık mı? Elektrik geliyor mu baksana.
Var elektrik var.
Oha lamba yanıyor lan.
Ha lamba yandı. Kapa kapa lambayı kapa.
Toz duman var lan. Lambayı nasıl yaktınız lan?
Uzun uzun kısası da var ha. Az önce çalışmıştı ya. Heh.
At bir yere.
Atmadı hacı, atmadı.
Geç yoruldum.
Hay! Hey! Niye atıyor hacı?
Var bir tersliği ya.
Herifi arayalım bir. Herif kullanıyordu bu motoru.